Sorunun içinde dy bölü dx var ki o türev demek ama biz şu anda dy bölü dx'in türev olmasıyla ilgilenmeyeceğiz. Bu tip sorularda yapmamız gereken şey x'leri bir tarafta, y'leri bir tarafta biriktirmek. Bu yüzden ilk iş olarak içler dışlar çarpımı yaparak soruya başlayalım. 3y kare ile dy'yi çarparsam 3y kare çarpı dy eşittir dedikten sonra 2x artı 4 ile dx'i çarparsam 2x artı 4 çarpı dx olacak. Böylece artık iki tarafta integral alınabilir hale gelmiş oldu. Dolayısıyla iki tarafın integralini alıyorum. Dy demek solda y'ye göre integral alacağız. Dx demek sağ tarafta x'e göre integral alacağız. 3y karenin integrali 3y küp bölü 3'ten y küp. 2x'in integrali 2x kare bölü 2'den x kare. 4'ün integrali 4x. Evet, şimdi söyleyeceğim şey önemli arkadaşlar. İki tarafta integral aldığımız sorularda integral sabitini hem sola hem sağa koymayın. Bir tarafa koymanız yeterli. Ben sağ tarafa koyuyorum. Hem solda hem sağda bir integral sabiti koyarsanız soru uzar, gereksiz şekilde uzar. Bu c hem soldaki hem sağdaki sayıyı temsil ediyor olsun. Evet, y'yi bulmak üzereyiz ama iki tarafın diyorum ki önce küp kökünü alalım ki y tam belli olsun. İki tarafın küp kökünü alırsak y dediğimiz, yani sorunun başında söylediğim gibi diğer bir deyişle fx dediğimiz fonksiyon küp kök içinde x kare artı 4x artı c olacak. Fonksiyonu neredeyse bulduk. Neredeyse diyorum çünkü daha c'yi bilmiyoruz. C'yi bulmak için f1 eşittir 8 bilgisini kullanalım. Yani fonksiyonda x yerine 1 yazıp sonucu 8'e eşitleyeceğiz. Fonksiyonda x yerine 1 yazarsak f1 eşittir 1'in karesi 1, 4 daha 5, kök 5 artı c'nin, küp kök 5 artı c'nin daha doğrusu 8 olması lazım. O zaman içerisi 8'in kübüymüş. 8'in kübü dediğimiz şey 512'dir. İçerisinin 512 olmasını istiyorsak c'nin de 507 olması lazım. Bu durumda c'yi de bulduğumuza göre artık fx fonksiyonunu biliyoruz. Fx fonksiyonu küp kök içinde x kare artı 4x artı 507. Y üssü demek türev demek. Biz buradaki y üssü yerine daha profesyonel yazılımı olan dy bölü dx yazarsak soruyu çözmemiz daha kolay olacak. Böyle yazdıktan sonra yapmamız gereken şey y'leri bir tarafa, x'leri bir tarafa getirmek. O zaman şu çarpılacak olan dx ile y karenin yerini değiştirirsek, yani yerini değiştirdiğimiz zaman ne olacak arkadaşlar? Dy bölü y kare Eşittir dx olacak. Şimdi y'ler bir tarafta, x'ler bir tarafta olmuş oldu. Bu sorularda hep yaptığım şey artık iki tarafın integralini alabiliriz. İki tarafın integralini aldıktan sonra sonuçları da buraya yazalım. Y kare paydada olduğu için onu yukarı çıkarttığım zaman y üzeri eksi 2 yapacak. İntegrali y üzeri eksi 1 bölü eksi 1. 1 bölü y karenin integralini aldık. Dx olan tarafta gözükmeyen 1 varmış gibi düşünürsek onun da integrali 1'in integrali de x'tir. İntegral sabitini bir evvelki soruda dediğim gibi ya sola ya sağa koyacağız. İki tarafa birden koymayacağız. Artı c'yi de buraya koyduk. Y'yi bulmak üzereyiz ama ne yapalım biliyor musunuz? Şu eksi 1'i karşı tarafa verelim ve burada y üzeri eksi 1'i de ters çevirelim. Ne olacak o zaman? 1 bölü y eşittir. Eksi 1'i karşı tarafa verirsem eksi x eksi c olacak. Hatta y'yi de bulmak istiyorsak, yani fx'i bulmak istiyorsak artık iki tarafı ters çevirelim. 1 bölü y eksi x eksi c'ye eşitse y'nin kendisi yani fx de 1 bölü eksi x eksi c'ye eşit. Bulmamız gereken c kaldı. C'yi bulabilelim diye şurada f1'in eksi 1 bölü 2 olduğu bilgisi verilmiş. O zaman biz de fonksiyondaki x yerine 1 yazıp sonucu eksi 1 bölü 2 eşitleyelim. 1 yazarsak 1 bölü eksi 1 eksi c olacak. Bunun sonucu da eksi 1 bölü 2'ymiş. Buradan çözersek c 1 çıkıyor arkadaşlar. Bana f0 soruluyor. F0 bulmak için de bu sefer x yerine 0 koyacağız. 0 koyarsak fonksiyon buradaydı. Ne oldu? 1 bölü 0, c'yi de eksi 1 buldu, c'yi de 1 bulduğu için eksi 1'den 1 bölü eksi 1'den cevap da eksi 1 olmuş olacak. Fonksiyonun herhangi bir noktadaki türevi diyor. O herhangi bir nokta havada kalmasın, x, y noktası olsun. Onunla ilgili bakalım neler söylenmiş. O noktadaki türevi yani y üssü. Y üssü eşitmiş, eşit miymiş herhangi bir noktadaki türeviyle o noktadaki ordinatın çarpımı çarpı y, henüz eşittir demiyormuşuz. Nın bir eksiği, y ile çarpımın bir eksiği eşitmiş o noktanın apsisi olan x'in iki katı. İşte yukarıdaki Türkçe cümleyi matematikçeye çevirdik. Herhangi bir noktadaki türeviyle ordinatı çarpımının bir eksiği apsisin iki katına eşitmiş. Ne yapıyoruz bu sorularda? İki tane çözdük. Bir kere y üssü yerine dy bölü dx dersek çözümde daha çok işimize geliyor.
Çarpı y'yi buraya yazdım. Eksi 1'i de öbür tarafa atalım. Eksi 1 öbür tarafa artı 1 gittiği için 2x artı 1. Yapmamız gereken şey x'leri y'leri bir tarafta biriktirmek. Zaten dy ve y tamam, bunlar kardeş kardeş burada ama şu dx'i çarparak öbür tarafa atalım. O zaman y dy'yi burada bıraktık. X'i öbür tarafa çarpı olarak, özür dilerim, dx öbür tarafa çarpı olarak atarsak 2x artı 1 çarpı dx olacak. Artık iki tarafın integralini alıp sorunun çözümüne yaklaşıyoruz. Şuraya devam edelim. Okumuzu koyalım. Y'nin integrali y kare bölü 2. 2x'in integrali 2x kare bölü 2'den x kare, 1'in integrali x ve hep söylediğim gibi iki tarafın integrali alınan sorularda integral sabiti c'yi ya sola ya sağa koyun. Ben genelde sağa koyuyorum. İki tarafa birden. İntegral sabiti koymak yok. Sonra ne söylenmiş? F1'in 2 olduğu söylenmiş. O zaman f dediğimiz nerede diye bakarsak f dediğimiz y aslında. Oradaki y'yi ben fx olarak yazayım önce. Ondan sonra f1 eşittir 2'ye bakmaya başlayalım. F kare x bölü 2 eşittir x kare artı x artı c. Şimdi f1 eşit 2 bilgisini kullanmak için x'e 1 veriyoruz. X'e 1 verirsem f1'in karesi bölü 2 eşittir. X'e 1 vermeye devam edersem 1, 1 daha 2, 2 artı c oldu. F1 zaten 2 idi. O zaman burası 2'nin karesinden 4 yaptı. 4 bölü 2'den 2 eşit 2 artı c ise c buradan 0 çıkıyor. F1 yerine 2 yazarsak c'yi 0 buluyoruz. Bize f0 soruluyor. Şimdi f0'ı bulacağız. F0'ı da kahverengi yapalım. F0'ın karesi, burada x'in yerine 0 yazıyorum. Bölü 2, 0 verirsem x'ler gitti. Bir tek c kaldı. C de zaten 0'dı. O zaman f0'ın karesi içler dışlar çarpımı yaparsam 0 yapacağı için f0'ın kendisi de 0'dır. Demek ki aradığımız cevap 0'mış.